Part iki.
Arkadaşlar part iki video durdu, kapandı. Şimdi bu da part iki.
Bu kapattı bu.
Ters gülüyor.
Onur bak şöyle sayacağım. Şöyle tabii şöyle tutacağım sayacağım.
beş, iki, üç, bir.
He.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on
Oha. O ne?
elliye kadar say.
beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi
Eymen, Eymen, Eymen.
Abone olmazsanız bu.
sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Abo, anne nasıl tutuyorsun? Bize kadar mı sayacağım?
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Orada kimler varmış? Arkadaşlar bakın orada birisi var. Kuzey mi acaba? Kuzey. Ebe. Niye çekmiyorsun lan? Acaba diğerleri Allah bilir nerede?
Ben nerede?
Aa! Eymen!
Eminito. Arkadaşlar Eymen'i de buldu.
Deli. Deli deli oldum, ateşe sordum.
Hayır,
Acaba diğerleri nerede?
Oğlum deniz yok ki.
Ne?
Ben denizi çağırmaya gidiyorum.
Arkadaşlar Eymenito'yu buldum. Meymunistanlı ben. Bakalım diğerlerini bulabilecek miyim? Arkadaşlar kısa bir ara veriyoruz. Ben seni ebele... Ana. Ebelediler beni.
abi ne oldu?
Ebeledi pogi pogi pogi.
Ablam su içiyormuş.
Arkadaşlar ben ebeledim.
O yüzden
Abaladım.
Onur sana P U B G. Aa, Onur sana P U B G var mı?
Vardı, sildim.
Niye sildin?
Arkadaşlar ben ebeledim. Eymen ebeleyemedi. Abim ebeledi mi?
Ha, bilemedim.
Ebeleyemedi. Ben ebeledim şu an.
Senin.
Senin. Evet.
Arkadaşlar ayağımdaki yarayı görsünüz şu an.
Monster bomb motherfucker.
Biz futbol kursuna gidiyoruz. Ee, üç
Çok kötü.
Orada da video çekeceğiz size.
Şuna bak.
var ya, ikimizden damar kası çıktı.
Onur. Onur sen bunu görüyor musun?
Abim de çıktı.
Gördün mü?
Benim bizim arkadaş var Ramazan diye. Onun damar kası çıktı hayvan gibi.
Kim çizdi? Heh.
Göstereyim size.
Ben, biz Emir, abim yan yana gidiyoruz, tamam mı?
Şurada.
Şimdi gidiyoruz yan yana.
Damar kası çıktı.
Ben abimden yine biraz daha arkadayım.
Senin de damar kasın var ha?
Tamam mı? Gittik. Gittik. Orada şey oldu.
Var var. Senin de var.
Bak. Emir oradan hıp hızlı geçti. Abim de Emir'e çarpar diye yanladı.
Makas attı. Makas attı.
Bana çarptı. Kaydım ben geberdim.
Abi çık başlayacak şimdi.
Bir de bu bisikletle. Şu.
Kedi tut. O beni bulur ya.
Arkadaşlar şuna bakın. Şunu göster arkadaşlar. Görmüyor ki. Getir şu
Boş ver.
Kedi tut.
tabletini ver. Evet arkadaşlar.
Çare tut.
Bakın.
Meymunistanlı arkadaşlarım. Bunlar senin Meymunistan arkadaşların.
Bakın. Çok kötü çizildi.
Salih. Sen sürekli buraya.
Eklemeyi bilmiyorum ama şu olmaz.
Kalemim var mı? Evet kalemi var. Bana ne? Benimkinin de var.
Bananita Dolfinita. Videonun yarısı ben oldum. Ne ablama bekliyor bir saat.